Merhabalar. Kervan Perde ailesi olarak yeni bir perde çeşidiyle karşınızdayız. Bu görmüş olduğunuz perdeye firma olarak Dikey Zebra ismini verdik. Ee, bu perdenin en önemli özelliği normal mekanizma perdeler gibi değil. Bu perde tamamen yıkanabilir olması. Bu perdeyi istediğiniz zaman sökerek e, yıkayabiliyorsunuz. Çamaşır makinesine e, koyarak yıkadıktan sonra perdeyi aynı şekilde asıyorsunuz. E, astığınız yerde kendisi kurumaktadır. E, evde kullanmış olduğumuz tül perdede e, camı açacağımız zaman perdeyi komple toplamamız gerekiyor veya dışarı bakacağımız zaman perdeyi aralamamız gerekiyor. Bununla tamamen e, iş daha da kolaylaşıyor. İstediğimiz noktadan dışarıyı görebiliyoruz. Şu görmüş olduğunuz perde parça parça kırkar santimlik tüllerden oluşmaktadır. O yüzden istediğimiz noktadan dışarıya bakabiliyoruz. Bu perdede e, yaklaşık on dört tane rengimiz var. E, beyazdan siyaha kadar çeşitli renklerimiz var. İstediğimiz şekilde renk uygulaması yapabiliyoruz. E, her bir slaytı kırk santim olduğu için her bir slaytına farklı bir renk uygulaması da yapabiliyoruz. Şu görmüş olduğunuz numune perdede kenarda bir fon görüntüsü oluşturduk. Normal bir perdeciye gittiğiniz zaman e, bir odanın camın e, ölçüsünü alırken, alırken hem tül alıyoruz hem fon alıyoruz. Bu da bir sürü maliyet ortaya çıkartıyor. Aynı maliyetlere yakın bu şekilde mekanizmalı perde kullanabiliyorsunuz. Ve e, perdeyi hava karardığı zaman güneşlik vazifesini görmesi için şöyle ekseni hareket yaptırarak kapatabiliyoruz. Bu perdenin bir özelliği de budur. Aynı zebra perde gibi hem tül hem güneşlik vazifesi görüyor. Işık yansımasını istersek sağa istersek sola verebiliyoruz. Eksenel hareket yaptığı için iki taraflı da kapatabiliyoruz perdeyi. Bu perdenin mekanizmasını da üç çeşit e, yapabiliyoruz. Bir ortadan açılır sahne perdesi şeklinde, bir ortadan toplanır e, camın durumuna göre, bir de tek tarafa açılım şeklinde. Bu görmüş olduğunuz numune perde sahne perdesi şeklinde ortadan açılır olarak yapılmıştır. Gördüğünüz gibi bu şekilde kenara toplayabiliyoruz perdemizi. Bizim söyleyeceğimiz bu kadar. Teşekkür ederiz.